Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün böyle sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım arkadaşlar. Bakalım sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun. Umarım böyle gönlünüzden geçirdiğiniz her şey çok ama çok gönlünüzce olsun. Gerçekten böyle sizleri çok seviyorum. Niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Falımın genel olduğunu unutmayın. Kişiye özel değil. Şu an ekranım karşısında beni erkek izleyenlerim olabilir, bayan izleyenlerim izleyebilir. Sadece ama sadece izleyenime özel bir fal hazırladım arkadaşlar. Bugün biraz arkadaşlar videolarımız geç bir şekilde elinize ulaşabilir. Bundan dolayı böyle bir affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Sizlerin niyet ettiğim ve sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik şimdi yıldıznamemize bakacağız arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayan izleyenlerimin arkadaşlar videolarımı takip etme kolaylığı sağlamak için kanalıma abone olup yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Benim arkadaşlar güzel bir şekilde büyümek arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an ekranımın karşısında beni izleyenlerim şöyle bir genel olacak. Ben ne gördüysem arkadaşlar tüm enerjimle, böyle güzel enerjimle sizlere anlatacağım. Bakalım sizlere neler söyleyeceğim. Şöyle bir açalım. Oh, hemen böyle bir sevinçli, hayırlı bir haberiniz var. Şöyle bir iki vakte kadar arkadaşlar bir Z, T harfi var. Bu haber sizi çok mutlu edecek ve arkasından da siz böyle beyaz bir kağıda imza atacaksınız. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Niyetiniz biraz sıkıntılı, biraz böyle birden fazla niyetler yansımış olduğunu görüyorum. Çok güzel bir şekilde aslında güzel niyetleriniz, temennileriniz var arkadaşlar ama biraz böyle birden fazla niyetleriniz gözüküyor ama bu niyetlerinizin, büyük hedeflerinizin sanki böyle zamanı var olduğu çıkıyor arkadaşlar. Sıralanmış, sıraya girmiş, güzel tertemiz bir atımız var. Bunun vakti ve zamanı var olduğunu görüyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle uyku uyuyamıyorsunuz. Her şey böyle o kadar çok kendinize dert etmişsiniz ki her şeyi o kadar çok görmüşsünüz. İhaneti görmüşsünüz. Sıkıntının en dibinde olduğunuz süreçleri de görmüşsünüz arkadaşlar. Çok moraliniz bozuk. Çok böyle kafanızda sorular var. Kafanız karışık. İçiniz böyle daralmış. Böyle bir sıkıntınız var. Belki şöyle bir iki haftadır, belki böyle bir iki aydır bilemiyorum ama gerçekten böyle saat 2'den itibaren de olabilir. Kendinizi fazla ölçüp biçemiyorsunuz. O kadar çok çıkmazın içindesiniz ki, o kadar çok üzülmüşsünüz ki ama burada böyle bir ilahi adalet istiyorsunuz. Burada bir şeyleri konuşmak istediğinizi de görüyorum. Bir şeyleri gerçekten Görmüş, bir şeyleri böyle ellerinizde böyle bir şeyleri böyle delil olarak toplamışsınız. Bunları sunmak istediğinizi görüyorum. Bunları da böyle haklıyken böyle çok haksız duruma düşmüşsünüz ama o haksız durumdan çıkacaksınız arkadaşlar. Üzerinizde bir iftira var. Üzerinizde gerçekten bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntıdan, bu iftiradan kurtulacaksınız. İki tane uzun yoldan, iki kişi böyle uzun yoldan gelen bir kadın bir erkek var. Yorulmuş, yıkılmış kalbiniz, böyle derdinizle yalnız kalmışsınız. Böyle bu bir yardım, bir çıkış yolu arıyorsunuz, bir çıkış kapısı arıyorsunuz. Hayırlı kapılarınızın açılması, hayırlı haberlerinizin gelmesi çok yakın arkadaşlar. Böyle biraz sıkıntılı süreçler yaşamışsınız. Bu sıkıntılı süreçler artık sizin için hayra dönüşecek. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Hareketli, bereketli yenilikler istiyorsunuz. Planlarınız var, hayalleriniz var. Çok güzel bir sevinciniz ve mutluluğunuz var arkadaşlar. Kederli, sıkıntılı günleri geride bırakmak ve arkadaşlar şöyle bir aralığın 3. haftası sizin için çok yoğun geçecek bir hareketlilik var burada söz konusu. Hacetiniz ve niyetinizle ilgili, sıkıntılarınızla ilgili olduğunu görüyorum. Bir para mevzusuyla adaletsizlik yaşamışsınız. Parayla ilgili bir sıkıntınız var. Bu yaşadığınız adaletsizlik, bu parayla ilgili sıkıntı elinize bir şekilde ulaşacak olduğunu görüyorum. Hanenizde ya da bu falı dinleyen izleyenim, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, evladınız, sevdiğiniz kişi için dinliyorsanız, eğer bir bekarsanız yeni teklifler, yepyeni bir başlangıçlar yapacağınız bir sürece gireceksiniz. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hayırlısı olur inşallah. Her an her şey olacak gibi gözüküyor. Çünkü tepenizde büyük bir ayınız var arkadaşlar. Ayınız o kadar parlıyor, o kadar aydınlık saçıyor ki kaybettiğiniz umudunuz, mutluluğunuz, heyecanınızı yeniden yaşayacaksınız. Bu ayın çıkması aslında tam tepenizde olması sizin için müjdeli haberlerin gelecek olduğunu da size söylemek istiyorum. Yeni tanışmalar, yeni anlaşmalar, yeni yol gözüküyor burada. Sizi böyle destekleyen kişiler sizin mutluluğunuza şahit olacak ve siz mutluluğunuzu da paylaşacaksınız. Aslında çok bereketli bir sürece gireceksiniz. Eğer böyle tanışacağınız, görüşeceğiniz kişi böyle çok bereketli bir enerjisi var. Çok nasipli, kısmetli ve gerçekten bunda adaleti göreceksiniz. Bu kişi arkadaşlar Ya su ya da hava grubundan olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Bu kişi adaletli bir kişi ve orta yaşlarda bir kişi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ona bir şans verin. Gerçekten bir şans vermeye de değer. Çok kibar, çok naif, çok temiz, güzel bir kalbi var arkadaşlar. Ya bu bir yüzük atmış ya da bir evlenmiş, boşanmış da olabilir. Böyle bir şeyler kafanızı karıştıracak ama çok da takılmayın arkadaşlar. İnsanlığı, kalitesi, size değer verişi çok güzel. Umarım hayırlısı hakkınızda uğurlusu olabilir. Evlenmiş, siz de ayrılmış olabilirsiniz ama yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç sizinle net bir şekilde yansıyor arkadaşlar. Her an her şey olacak. Bunu da söyleyeyim. Sizin işleriniz ağırdan oluyor. Hep zor oluyor ama hep son dakika golü de siz atıyorsunuz arkadaşlar. Bu son dakika golü de siz atacaksınız. Heyecanınızı kazanacaksınız. Müjdeli haberler bekliyorsunuz. Hayırlı gelişmeler var. En çok istediğiniz huzur ve mutluluk. Bir de kapalı böyle dört duvar arasında E ve D harfi arkadaşlar. Bir de A harfinden haber geliyor. Bu bir beraat haberi olabilir. Kolektifin inşallah şansı yüksek olsun arkadaşlar. Enerjisi de güzel olsun. Bu haberler geldikçe bir adağınızı yerine getireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Enerjiniz aslında şöyle biraz sıkıntılı görüyorum. Sıkıntılı hissediyorum sizi ama güzel. İstediğiniz elde etme, parayla ilgili böyle bir niyetiniz var. Maddi sıkıntılarınız var ama bir gelişme yaşayacaksınız. Bu gelişme böyle arkadaşlar altılı bir vade çıkıyor. 6 gün, 6 saat, 6 hafta içerisinde olabilir. Bu gelişme gerçekten sizin böyle kendinize olan güvenini yerine getirecek bir kalp, kalbin yanında da böyle bir at nalı var. Bir uğurlu bir sürece gireceksiniz. Güçleneceksiniz arkadaşlar. Hem kalbinizi kıranlara, hem düşmanlarınıza, hem eşinize, dostunuza, eşinize, hem de manevi hayatınızda, maneviyat derecenizde yükselecek. Burada bir güçlenme, kudretlenme, ertelenen bir muradınız var. Yerine gelecek olduğunu görüyorum. Şöyle bir at nalı çekmesi, muratın, hacetinizin yerine gelmesi arkadaşlar. Şöyle bir 3 rakamı da verebilirim. Aranızda bir güçlü bağ oluşacak ilişkisi olanlar. Bu kalp karalmış, kararmış, sıkılmış, yalnız bırakılmış ama böyle partnerinizle tekrardan böyle bir iletişiminiz güçlenecek, bağınız güçlenecek ve tertemiz bir yola geleceğe doğru hayırlı bir adım atacaksınız. Burada kocaman bir R var arkadaşlar. Bir İ harfi, E harfi var arkadaşlar. Bir de H harfi var. İsminde, soy isminde olabilir, iki ismi olabilir. Belki de bilmiyorsunuz. Belki çok bir güzel bir imza, bir gelişme var. Bu ilişki sıkılmış, öfkelendirilmiş, yalnızlıkla böyle birçok konularla savaş verilmiş kişiler var arkadaşlar. Gelecekle ilgili hayırlı bir süreciniz var. Umarım böyle şöyle bir yüzük de durmuş ama hayırlısı olur inşallah arkadaşlar. Muradınıza ereceksiniz. Büyük bir muradınız yerine gelecek. Enerjiniz çok değişecek. İşle ilgili mi muradınız var? Çocukla ilgili mi muradınız var? Veya burada devlet kapısıyla ya da her neyse, ben bu kitabı arkadaşlar açmadan niyetiniz, acetiniz her neyse bu yerine gelecek arkadaşlar. Çok değer verdiğiniz bir kişi var ama bu kişiye dikkat edin. Dost ya da aile dostunuz ya da işlerinizden dolayı olabilir. Bu kişi ağır yürüyen bir kişi arkadaşlar. Şöyle bir bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Dost ama siz gerçekten burada böyle bu kişinin dostluğuna, bu kişinin zor zamanla yanında olduğunuz, bu arkadaşınız da olabilir. Ummadığınız bir hareket sizi gerçekten böyle çok üzecek ve ciddi bir öfkelenme yaşayacaksınız bu kişiden. Ummadığınız taş baş yararmış arkadaşlar. Siz bunu ondan hiç beklemiyorsunuz ama büyük bir kırgınlık sizi bekliyor. Siz onu gerçekten böyle hep en kötü günlerinde yanında olmuşsunuz ama o kişi böyle sizi biraz yarı yolda bırakacak siz değerli izleyenlerim. Buraya kadar izleyenlerime çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.